Selam arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün balkon temizliğiyle başladık. Olkim, ne yapıyorsun?
Buyurun. Şunu temizle.
Evet, mangalı açtık. Ee, içini söktük, şu demirlerini söktük. Ama e,
Oo.
aslında yıkamayacaktık da yıkama kararı aldık. Sizde de geçen sene paylaşmıştım. E, yıkasak mı? Çoğunuz dediniz hani orası yıkanmaz, altın demirleri her seferinde. Ama
Ama şimdi yaktığın zaman hemen kokacak.
evet, o yüzden biz bir başlayalım dedik bir. Onları banyoya götürdüm. Ee, sarı güç sıktım üzerine. Böyle balkonu temizledik. Burası tamamdır. Biraz böyle şey yaptık. Girişini oradan çektik. Ee, buradan koltukları biraz böyle açık olsun diye. O yüzden böyle yaptık. Evet, şimdi mangalı temizleyelim. Ondan sonra ev temizliğine geçiyoruz. Ben alışverişe geldim arkadaşlar. Evet.
Lidl'e.
Bugün Feiertag ama e, bakın şöyle Lidl'e <laughs> alışverişe geldim. Ezgi odasını Lidl'e çevirmiş. Şöyle bakın, burada da yeni gelenler. Durstlöscher biraz pahalıymış, otuz sekiz doksan dokuz.
Çünkü ben telefonda siparişe baktım öyleydi und das Kassenzettel werde ich am Ende geben.
Okey. Ha, ana, bakın bakın neleri var, bak bak. Şimdi bakalım neler varmış dükkanımızda.
Bekle, ben de gelmek istiyorum.
Gel bakalım. Göster bize nelerin var. Burada ne varmış? Cips. Aus Werbung. Bakayım.
Ablam yaptı bunu.
Aa, içinde cipsler de var.
<laughs>
Gördük. Sonra bu ne?
Dondurma. Oreo Eis.
Oraya dondurması. Şöyle Durstlöscher.
Dirty. Spezi.
<laughs> Çok güzel yapmışsın.
<laughs> Yeniden, yeniden hoş geldiniz.
Alışverişimi yaptım ben. Alışverişim burada. Hoş bulduk. Ben bir cips aldım.
Mhm.
Nussschnecke, bir tane de Spezi aldım.
Mhm. Brauchen Sie eine, eine Tüte?
Ya bitte.
Okay. Tüt. Die Tüten holt man nicht von dort.
Die Tüten holt man nicht von dort, sondern von hier, ben alıyorum.
Hı, tamam. Üf, pardon.
Es hat keinen Scanner.
Egal. Da musst du es eintippen.
Muss es eintippen.
Mhm.
Zaten olmuyor arkadaşlar çünkü kırılmış.
Evet, Ceren kola dökmüştü.
Tüte?
Tüte ja bitte.
Klein, groß oder mittel?
Äh, klein. Ich glaube, das müsste schon reingehen.
Klein. Ja, es müsste schon. Klein ist der hier.
Ah, okay. Aç bakalım. Aç.
Hier ist Tüt.
Ha, Tüteyi de parayla veriyorsun. Desene her şey para. <laughs>
Onlar yeni lagerdan çıktı ama su yapmadık.
Ach so, tamam. Alayım o zaman.
Bekle.
Ha, wie viel hat's gekostet?
Hast du Nussschnecke reingemacht?
Ja, ist drin.
Okay. Das kostet dann fünfundneunzig Euro.
Boah. Bitteschön.
Danke. Ich gebe euch Rückgeld.
Mhm, dann.
Brauchen Sie Kassenzettel?
Ja, bitte. Dankeschön. Kassenzettelini de koyalım. Dann nehme ich mal meinen Einkauf. Auf Wiedersehen.
Tschüss. Auf Wiedersehen. Wir sehen uns mal wieder.
Ja.
Don't wanna take it slow. Just wanna let you know. Ready to spend some time. I wanna spend some time. Needed some time to grow. Just thought I'd let you know. Ready to spend some time. I wanna spend some time. Ready to talk, baby. Can be your rock, baby. Please come and sit with me or take a walk with me. I need to speak to you. Just wanna be with you. Just let me take you for a ride. Is there a chance that we could make another try? I think we're meant to be. Didn't wanna say goodbye. If there's a chance, just tell me how. 'Cause time is precious, time is now. Don't wanna take it slow. Just wanna let you know. Ready to spend some time. I wanna spend some time. Needed some time to grow. Just thought I'd let you know. Ready to spend some time. I wanna spend some time. No, I was dumb, baby. Just way too young, baby. I was too blind to see what you meant to me. The things you can't forgive, didn't know how to live. 'Cause I didn't love myself. Wish I could turn back time, go back and do things right. Give you a wedding ring, give you my everything, and be there by your side. Share a life and have a child. Don't wanna take it slow. Just wanna let you know. Ready to spend some time. I wanna spend some time. Needed some time to grow. Just thought I'd let you know. Ready to spend some time.
I wanna spend some time. Thinking about you lately, I'm hanging on to I maybe I still miss you every day. You were the one who got away. Been thinking about you lately, I'm hanging on to I maybe I still miss you every day. You were the one who got away. Don't wanna take it slow, just wanna let you know. Ready to spend some time. I wanna spend some time. Needed some time to grow.
Biz işlerimizi bitirdik arkadaşlar. İnanın bir yoruldum bir yoruldum. Havayı gördünüz, çok güzeldi. Güneşliydi. Ee, bayağı güzeldi. Sonra bir fırtına bir yağmur. Vallahi sel götürdü. Her yer ıslandı. Balkonda boşuna temizlemiş olduk. Ee, orayı da kapattık tekrar. Mangalın e, mangalın demirlerini söktük. Onları yıkadık. Artık tekrar taktık. Aslında mangal yapmak istiyorduk. Bu arada evet, saçımı da boyadım bakın. Koyuya döndüm tekrar geri. Ee, biliyorsunuz hep kahve yapıyordum. Akıyor. O yüzden böyle siyah boyadım. Bu biraz böyle oturunca akınca daha güzel olacak inşallah. Ee, şimdi kendimi görünce aklıma o geldi, söyleyeyim dedim. Ee, bayağı büyük bir temizlik yaptık. Ee, bugün bayram Almanya'da ve inanın yapacak hiçbir şey yok. Zaten dün geç yattık. Dün vloguma dün başlayacaktım. Dün sabah kahvaltıya davetliydim. Oraya gittim. Ee, öğlen zaten üç gibi çıktım. iki üç gibi. Volkan bizi aldı. Alışverişe gittik. Alışverişten geldik. Ee, yemek hazırladım. Sonra ben hazırlandım. İş yemeğim vardı. Oraya gittim. Böyle senede bir iş yemeği toplanıyoruz. Oraya gittim. Ondan sonra eve geldim. Zaten on ikiye geliyordu eve geldiğimde. Ee, on iki. Volkan'la biraz sohbet ettik filan, oturduk, televizyon izledik derken saat iki oldu. Uzun zamandır böyle uyumuyordum. Saat e, birde kalktık. Kahvaltıyı et derken, e, hazırla filan <laughs> topla derken saat oldu iki. ikide kahvaltı ettik. O yüzden daha açıkma, daha yeni yeni açıkıyoruz. Saat dokuz. E, evet, ikide yaptık kahvaltı. Ay çok güzel bir kuş geldi. Gitti. E, kahvaltımızı geç yapınca da yemeği de geç yiyeceğiz. E, aslında biz hava çok güzel diye e, balkonda mangalda işte sosis yaparız filan falan diye düşündük. Böyle peynir kızartırız. E, o yüzden böyle dolaptan et de çıkarmadım, kıyma vesaire. E, Evi de temizledik. Yorgunluk çöktü. Yeni yemek yapacağız. Bilemedik valla. Volkan'la düşünüyorum. Volkan ben diyorum ona ne yapalım? O diyor bana ne yapalım? Onu karar veremedik. Ee, dedik ki en iyisi çıkalım biz. Ee, aslında bir makarna yapayım dedim. Hemen hızlıca. Çocuklar biz makarna yemeyiz diyorlar. Ee, o yüzden <laughs> bizim bir daha bizim de işimize geldi. Volkan'la dedik hem çıkalım bir değişiklik olsun. Bugün gerçekten bunaldık. Hem temizliğin yorgunluğu hem sıcak. Hem e, psikolojik böyle e, buranın her yere kapalı olması mağazaların falan böyle bunaltıyor insanı. İşte vlogu da o yüzden bugün böyle başladım. E, düşündüm yayınlasam mı yayınlamasam mı bu videomu yarın karar veremedim. Ama e, kısa da olsa yayınlayacağım. Bu hafta pazartesi salı öğlenciydim. E, sekize kadar çalıştım. Zaten gün bitiyor. E, pe, çarşamba dün e, kahvaltıdaydık, yemekteydim. Bugün de böyle temizlik ve e, tembellikle geçti. Neyse artık kısa da olsa inşallah vlogumuzu beğenirsiniz. E, çok şükür temizlik bitti. Yarın da öğlenciyim. Daha doğrusu bu hafta hep öğlenciyim. Haftaya sabahçıyım. Kim geliyor? Volkan geliyor. <laughs> Ay.
Merhaba.
Arkadaşlara anlatıyordum son günlerde nasıl yoğun geçtiğini.
Evet.
Ee, bu hafta vlogu böyle cumaya biraz zor yetiştirdik.
Sıkış tepiş.
Evet, daha bu videomu editleyeceğim. Ama e, öyle işte bir çıkalım yemek yiyelim, bir değişiklik olsun, bir hava alalım.
Aynen.
Kızlar da sıkılıyor, okul tatil bu hafta son. İnşallah pazartesi başlıyor. Ama sıkılıyorlar evde işte. Ama her gün de ne yapacaksın? Ha, hava sıcak olunca sıkılıyor çocuklar.
Her gün bir yere gidemiyorsun işte. Evet.
Evet ama yapacak bir şey yok. Böyle başka yeni bir şey var mı aşkım?
Başka yeni bir şey yok galiba.
Yok herhalde.
Sen ne anlattın bilmiyorum gerçi ama.
<laughs>
<laughs>
Daha ne yemek e, yiyeceğimize bile karar vermedik.
Valla fazla seçeneğimiz kalmıyor saat.
Evet, on dokuz oldu.
Saat dokuz oldu.
Evet, çıkmamız lazım. Şey, ismi neydi? Ben hamburger tarzı bir şey yemek istemiyorum. Fast food. Hani yemek olsun istiyorum.
Merhaba.
Ezgi zaten merhaba. Sabah akşam patates yiyebilir. Patates çocuk. Bakın bu arada kızımın gözüne. İyileşiyor yavaş. Oy,
Evet, yavaş yavaş düzeldi.
Bir de arkadaşlar şuramı çarpmıştım.
kuzum benim. Ha. Evet, bu aralar sana ne oluyor böyle?
Hep bir yere çarpıyor. Yani yerinde, yerinde duramıyor.
Ne oluyor acaba? Hı.
Şuramı çok yukarı yapamıyorum çünkü oralarım acıyor.
Oraya da mı çarptın?
Ne zaman?
Yani bir kere okulda ve bir kere bilmiyorum artık.
Tamam, ne oluyor sana böyle?
Bana her gün nazar değiyor.
Nazar değiyor her gün Ezgi. Ne yapacaksın artık? Okuyoruz, üflüyoruz ama nazar değiyor. Öyle diyor bana anne. Ee, bir şey yapıyordu geçen. Dikkat edeyim de bana nazar değmesin. <laughs> Ay, hadi bakalım çıkalım.
Haydi.
Hoppa, hadi kalk. Yürü yürü yürü.
Geç kalmayalım.
Evet, geç kalmayalım. Bakalım ne yiyeceğiz, ona da yolda karar verelim artık. Değil mi? Tamam.
Açılırsa oturun.
Şu şey. Ha. E
Bakıyorum bir şurada seçim bir şey.
şey yok zaten. Ezgi, sen Happy Meal mi istiyorsun?
Ja, aber ich will diese komischen.
Tamam, anladım. Ee, Happy Meal istiyorsun. Neyle? Nuggets, cheeseburger? Bunu. Ha.
Ne istiyor?
Apfeltüte. Şey, dondurma. Ezgi.
Ezgi, such dir eins aus.
Überraschung.
Bak bu güzelmiş.
Überraschung değil. Ne istiyorsan onu seç.
Wow.
Bak bu hem balık arkası, önü de at.
Hadi.
Bekle bak. Ben gideceğim.
Siparişimizi verdik, şimdi bekliyoruz.
Bu sipariş.
Evet, o siparişimiz. Bakalım gelsin masamıza.
Gelmesin, ben gideceğim.
Nein, nein, die bringen selber.
Evet, onlar getirecek. Ee, karnımızı doyuralım.
Otur hadi. Aynen hadi.
Burada otur yazıyor. Otur. <laughs>
Oturma yazıyor bakayım.
Otur. <laughs>
<laughs> Quittung yazıyor orada.
Otur yazıyormuş orada.
<laughs> Allah seni Ezgi.
Ha, U, T, U, otur.
Oturayım oturayım.
Das ist ein Kuh.
Kultum. Quittung.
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 Warum gibt es bei Kindermenü einfach nicht diese Punkt?
İlk defa kameranın, e, telefonun kamerasından çekiyorum. Şu an zorlanıyorum <laughs> bakarken. E, şeye bakmam gerekiyor. Sürekli sol tarafa bakmam gerekiyor. Bak buraya bakacağız.
Çünkü punkt da arkadaşlar, bak şimdi ben size ortaya bakarsam şu tarafa bakıyor.
Ya, aynen.
Hmm.
Şuradaki küçük punk'a bakıyorsam size bakıyor.
Evet. E, evet alışkın değilim. Telefonla e, genelde telefonun arka kamerasını kullanıyorum. Ama ön kamerasını hiç e, kullanmadım böyle.
Bir farklı, bir değişik.
Ben de hiç böyle bak, hep ben video yapmak isterken telefonda ama şeklinde yapmıyorum.
He.
Şu, şu punkta bakmıyorum.
He.
Einfach bakıyorum.
Unutuyorsun, unutuyorsun.
Unutuyorum.
<laughs> Böyle e, yemeğimizi yiyelim. Sonra da Volkan'la dedik biraz dışarıda oturabiliriz. E, hava güzel aslında.
Evet, yer boşalırsa inşallah.
Ama arkadaş ben söyle ben söyleyeceğim.
Midemizde yer kalırsa tamam sen söyleyeceksin, tamam. E, e, bir kahve alır oturabiliriz belki. Bakalım.
Ve arkadaşlar biliyor musunuz biz neden dışarıya oturmadık? Çünkü em şey yerler ıslak ama herkes dışarıya oturuyor.
Yağmur başlıyor.
Kuru yerler dolmuş.
Hava güzel çünkü.
Kuru yerlere oturmuşlar ama e, diğer yerler ıslak. O yüzden içerideyiz.
Bir de
Ben balık aldım arkadaşlar. Ekmek arası balık. Canım.
Evet ya, sen nasıl yiyeceksin? Seviyor musun onu?
İşte ilk defa mı yiyorum?
Bayağı oldu ama sen McFish yemeyeli.
Bayağı oldu yemeyeli. O yüzden aldım zaten. Ne bileyim, sevmiyorum artık böyle McDonald's'tı, Burger King falan e, bana tat vermiyor. O yüzden dedim balık alayım, balık yiyeyim. Öyle. Bekliyoruz bakalım. Evet. Hadi hepinize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
bekle oyuncağıma bak.
Oyuncağına bakalım oyuncağına.
O olmadı.
Ha, başka mı koymuşlar? Bakayım.
Belki kalmamış.
Aa, olsun.
Aha daha güzel.
Yani. <laughs> Şimdi McDonald's'tan çıktık. Anneme dedik ki bir kahve koy, biz geliyoruz. Ee, eve gitmek istemedi canımız. Havada böyle çok iyi geldi. Serin.
Evet.
Ee, bugün çok sıcaktı. Serinledi. O yüzden e, şimdi anneme gidiyoruz. Bir kahve içeceğiz. Ondan sonra da eve geçeriz artık. Bugün gece turları yapıyoruz. Şu sağ taraf e, genelde çilek tarlası oluyor da bu sene yok. Burası da odaklamadı. Burası da Schlachthof.
Evet.
Evet, ben de telefonun.
Benim
Evet. Annemin ışıkları yanıyor. Gel.
Arkadaşlar ben zile basıyorum.
Sen bas sen, tamam. İttir. İttir. Heh.
Ben yine basıyorum.
Tamam, sen yine basıyorsun. Sen bas. Biz basmıyoruz.
Burası.
Aha. Bas. Ee, Aufzug ne biçim kokuyor.
Evet ya.
Be.
Fatih T V.
Evet, babamdan şeker aleti aldım arkadaşlar. Ee, bunu böyle kendimi kötü hissettiğim zaman kullanmayı düşünüyorum. Bir saniye. Bir tane deneyeceğim şimdi. Şöyle. Hı.
Anne.
Bakalım. Ne diyor? Nach dem Essen. Okay. yüz on altı. Evet. Bak. yüz on altı. Yemek sonrası. Şimdi annemlerden geldik arkadaşlar. Ee, saat kaç oldu? Bakayım. Evet, saat on iki on var. Ee, bir kahve içtik, zaten geç gittik biliyorsunuz. Ee, biz McDonald's'a gittiğimizde dokuz muydu? dokuza geliyordu galiba. Ee, bayağı geç gittik. Gördünüz, babamdan şeker aletini aldım. Ee, bunu da babam kullanmıyor artık. Babamın bir tane daha var. Ama e, babam kullanmıyor. Şey yapıyor. Şu koldan ölçme şeyi var ya. Benim e, bilmeyenler için babam e, benim babam e, diyabet tüp e, bir hastası. Yani tam şeker hastası. Onda hepsi var. E, dedi sen götür bunu dedi. E, şimdi ölçtüğümde normal şeylerdeydi. Ama e, tok karnına tok karnına aslında bilmiyorum hafif düşük mü? Babam normal dedi ama babamın e, babam için üç yüz bile normal. <laughs> Babam e, şey değil böyle, yani üç yüz üç yüz elli ile bile ayakta durur böyle, e, çok e, hassas değil. E, o yüzden onun için normaldi ama uzmanlar ne der onu bilmiyorum. E, bir ama e, akşam sorunum yok benim. Ben e, şimdi öğlen saatlerinde böyle fenalaştığım saatlerde ölçmek için aldım. Daha önce niye almadım bilmiyorum. Şimdi konuşuyorduk, oradan geldi aklıma. Önümüzdeki haftada cuma randevum var e, doktorda. Hele şükür. Burada var ya, Türkiye'den izleyenler nasıl bilmiyorum Türkiye'de ama Almanya'da bir doktordan randevu almak ölüm. E, M R'a gireceksiniz, bir ay sonrasına randevu veriyorlar. Yani öl kal hiç umurlarında değil. Benim de bu termini üç hafta öncesinden aldım. Düşünün, önümüzdeki hafta cuma randevum. Bakalım inşallah hayırlısı çıksın. Ee, ama e, bir yandan da böyle bir çözüm istiyorum. E, çünkü biliyorum iyi bir şey hissetmiyorum yani. E, bu şeker bir tansiyon da olabilir. Hani bir şey yolunda olmadığını biliyorum ama bakalım hayırlısı. Öyle e, bakalım yarın Bir ölçeceğim öyle. Ee, nasıl olacak? Yarın da öğlenciyim. Şimdi ben zaten geldim. Direkt buraya oturdum. Kızlar yatağa yattı. Ne yapacağım? Tabii ki bu videomu editleyeceğim. Ee, bu videomda fazla bir şey yapmadık arkadaşlar. Ama yine de inşallah beğenmişsinizdir. Ee, böyle oluyor işte. Bayramlar olduğu zaman Almanya'da hiçbir şey yapılmıyor. Ya anneme gidiyoruz ya evde bütün gün böyle dolanıyoruz. Ee, temizlik yapıyoruz. Ye, iç, topla. Öyle o kadar. Başka bir şey yapmıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Bu hafta e, cumartesi evdeyim. Bakalım neler yapacağız. Hep birlikte görelim. Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Wanna spend some time.